Merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sadece iki dakikada iki malzemeyle hazırlayabileceğiniz çok pratik bir tarifim var. Çok lezzetli oluyor. Anında tatlı krizine son. Şimdi gelin birlikte hemen hazırlayalım. Ee, bunun için bir tost ekmeği veya farklı hangi ekmek kullanmak istiyorsanız onu kullanabilirsiniz. İki malzememiz tereyağı ve esmer şekerden oluşuyor. Esmer şeker yoksa beyaz toz şekerle de yapabilirsiniz. Ee, ben sekiz dilim ekmek kullanacağım. Bunun için dört tatlı kaşığı tereyağı kullanıyorum. Yumuşamış tereyağı. Ve, e, her bir dilim ekmek için de şöyle bir silme tatlı kaşığı esmer toz şeker kullandım. Birbirine bir güzel karıştırdım. Ve arkalı önlü şöyle ince bir tabaka halinde bu karışımı sürüyoruz. Bütün ekmeklere bu şekilde olacak. Bir dilim ekmeğe yarım tatlı kaşığı, e, tereyağı, bir silme tatlı kaşığı esmer toz şeker koymuş olduk. Isıttığımız tavaya bu ekmekleri koyuyoruz. Şöyle arkalı önlü kızartacağız. Gördüğünüz gibi bu renk aldığında artık çevirebiliriz. Ee, esmer toz şeker ve tereyağı etkisiyle bu kısım karamelize olacak. Yani çıtır çıtır ekmeklerimiz olacak. Ee, dikkat edelim, çok yüksek ateşte pişirmeyelim. Daha çok orta ateşte daha kontrollü bir pişirme yapalım. İki taraf kızardıktan sonra da artık arasına hangi, e, sevdiğiniz kremayı koymak istiyorsanız onu koyabilirsiniz. Ben kahvaltılık kakaolu fındık kreması koymak istedim. Ee, en yakışan şeylerden biri bence bu. Ama, e, zaten ekmek biraz hafif tatlı, e, çıtır çıtır. İsterseniz ortasına tamamen şekersiz, e, fıstık ezmelerinden de koyabilirsiniz. Ama bu şekilde emin olun çok güzel oluyor. Böyle sabah kahvaltıda veya işte akşam canınız ne zaman isterse bunu hazırlayabilirsiniz. Şöyle gördüğünüz gibi çıtır çıtır. Vallahi, e, çok iştah açıcı duruyor. Böyle, e, çok çok yemek isteyebilirsiniz belki ama kendinizi bir iki dilimle sınırlandırın. Oldukça, e, etkili. Şöyle bir tanesi zaten, e, fazlasıyla yeterli.
Evet. Sonuç muhteşem. İnşallah siz de deneyip beğenirsiniz. Basit ama, e, çok hoş bir tarif oluyor. Bugün de benden bu kadar. Hoşça kalın.